Halil abiye konuşmalarından dolayı teşekkür ederim. Bu arada Demirkıran Arsa Ofisi'ne çok teşekkür ediyoruz. İlçede yaptıklarıyla her zaman ön planda olmaya devam ediyorlar. Kendileri ilçe için gerçekten mücadele ediyor, savaşıyor. İlçemizin de onlara da destek olmasını istiyoruz. İlk başta geçen yıl aramızdan ayrılan Veysel Çiftçi abimize, Fevzi Akçeviz abimize, Nevzat Demir abimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizlerle beraber mücadele ettiler. Halil, Halil Akgümüş abimiz zaten her zaman için abimiz olacak, olarak kalacak, başkanımız olarak kalacaktır. Çünkü Halil Akgümüş abimiz gerçekten sporu seven, sporla var olan bir insan olarak biliniyor ve öyle de devam edecektir. Yeni yönetim kurulumuza inşallah başarılı olacağımızı umuyorum. Yeni yönetim kurulumuzu da söylemek istiyorum. Başkan olarak ben Nazım Yıldızhan, İkinci başkan olarak İbrahim Güloğlu, yönetim kurulumuz olarak Fırat Arslanca, Milli Eğitim Müdürümüz Cevat Baran, Bülent Taşkın, Umut Karakuzu, Mehmet Özdemir, Zülküf Yıldırım, Cumali Topçu, Ercan Çiftçi, Zülfü Ozan Toğrul, Musa Güngör, Erhan Çiftçi, Ahmet Akgümüş, Okan Yıldızhan, Hayrettin Yıldırım, Seyfettin Uzun. Bazı arkadaşlar geçen yıl da aramızdaydı, beraberdik. Özellikle buradan İbrahim Güloğlu'na çok teşekkür etmek istiyorum. Geçen yıl gerçekten bizimle beraber her türlü şekilde mücadele etti. Seyfettin Uzun kardeşimize çok teşekkür ederiz. İşini bıraktı, her şeyini bıraktı. Gerçekten bizle beraber mücadele etti. Bundan sonra bütün yönetimimize başarılar diliyorum. Biz buradan İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da, Adana'da, Ankara'dan çalışan, Ankara'da olup da çalışıp mücadele eden iş adamlarımız, derneklerimizden de destek istiyoruz. Çünkü destek olmadığı zaman ancak bir yere kadar gidebiliyorsun ama destekle her yere kadar gidebiliyorsun. İnşallah bundan sonra onların da destek olacağına inanıyoruz. Bizimle beraber mücadele edeceğine inanıyoruz. Çünkü biz buraya başkanlık yapmaya değil, hizmet etmeye geldik. Bizim amacımız Çüngüş'te Çüngüşlü, Çüngüşlüler olarak her şekilde mücadele etmek, ilçemizi göstermek, ilçemizi tanıtmak. İnşallah bundan sonra da öyle olacağına inanıyorum. Abdullah, Abdullah abimizin mücadelelerini biliyoruz. Biz ona çok teşekkür ediyoruz. Canı gönülden teşekkür ediyoruz. Fevzi Akçeviz abimiz de geldi. Uğur Taşkıran abimiz aramızda. Eski Çüngüş Spor Kulüp Başkanımız. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Yıllarca bizlerle beraber mücadele etti. Tabii biz o zaman o zamanlardan belli Çüngüş Spor'da mücadele ediyorduk. O zaman futbolcuyduk.
Onlara verilmeyen destek şimdi bizlere veriliyor. Biz de onlarla şekilde başarılı oluyoruz. Çünkü biz buradan Diyarbakır'a gidiyorduk, aç gidip aç geliyorduk. Yemek yemek istiyorduk, abilerimiz diyordu belki de hani senin cebinde para vardır, başkasının cebinde para yoktur. Kuru ekmek, peynir alıp yolda o şekilde yiyip geliyorduk. Şimdiki yöneticilerimizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü gittiğimiz zaman lokantada herkes istediği yemeği yiyor. Herkes istediği ayakkabıyı alıyor. Bu yılda bize destek olacağını açıklayan Abdullah abimize çok teşekkür ederiz. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bu saatten sonra da başarının herkesle birlikte geleceğinden emin olduğumuz için herkesten destek istiyoruz. Allah razı olsun hepinizden.